Evet değerli izleyenler, Lider Haber ekranlarında Haliç Kongre Merkezi'nde AK Parti aday tanıtım toplantısında adaylar açıklandı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, tebrik ediyorum sizleri.
Sağ olun Nesibe Hanım, çok teşekkür ederim.
Tekrar aday gösterildiniz. Kutluyoruz öncelikle. Cumhurbaşkanımız Erdoğan yola devam dedi. Yine sizinle birlikte buyurun siz dinleyelim.
Çok teşekkür ediyorum Nesibe Hanım. Lider Haber aracılığıyla bizi izleyen herkese selam ve saygılar sunuyorum. Aslında Sayın Cumhurbaşkanımız aday tanıtım töreni öncesinde yaptığı konuşmada bütün mesajları verdi.
Hı hı.
Türkiye yeni bir yüzyıla başladı. Cumhuriyet'in yeni yüzyılında tabii ki yenilenmiş haliyle şehirlerimize daha iyi şeyler yapabilmek adına yeni vizyon projelerimize yola devam edeceğiz.
Hı hı.
Öncelikle ikinci kez tekrar Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığına layık görmek çok güzel bir duygu. Tabii Bursalı hemşehrilerimiz bizi hem ilçe belediye başkanlığımız hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığımız döneminden beri çok iyi tanıyorlar, biliyorlar. Sahadayız. O hızla büyüyen, gelişen, nüfusu her yıl 50 bin civarında artan Bursa'yı geleceğe hazırlayabilmek adına altyapıda, üst yapıda neler yaptığımızı herkes şahit. İnşallah bunları yine ekip arkadaşlarımızla birlikte, meclis üyelerimizle, yöneticilerimizle, teşkilat mensuplarımızla, milletvekillerimizle beraber büyük bir samimiyetle, gayretle ve tevazuyla inşallah artırarak devam ettireceğiz. Bursa tabii Türkiye'nin dördüncü büyük şehri, ikinci büyük ticaret şehri, ihracat şehri, üreten şehir Bursa. Ama Bursa aynı zamanda kadim medeniyetimizin önemli nirengi noktalarından bir tanesi. Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa, ilk altı padişahı bağrında barındıran şehir Bursa.
Evet.
Bursa aynı zamanda bir turizm şehri ama Bursa otomotivin de yerli otomobil gururumuz TOGG'un da aynı zamanda ev sahibi Bursa. Bursa tabii çok özellikleri olan bir şehir. İnşallah dediğim gibi güzelliklere güzellik katmak için canla başla çalışıyorduk. Şimdi de varsa yoksa Bursa diyoruz ve inşallah yolumuza hep beraber devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim.
İnşallah en güzel şekilde Bursa halkının gönlüne zaten taht kurmuşsunuz Sayın Başkan. Bundan sonra yeni dönemde de sizlere başarılar diliyoruz elbette. Peki bu dönem için verebileceğiniz bir mesaj ya da söyleyebileceğiniz, aktarabileceğiniz Bursa halkı için bir proje, önemli bir şeyler varsa aktarırsanız seviniriz.
Tamam. Aslında bunun sinyallerini son dönemden itibaren Nesibe Hanım vermeye başlamıştık.
Hı hı.
Şöyle ki malum 6 Şubat tarihinde geçen yıl inşallah bir daha zuhur etmez ama bir deprem gerçeğiyle yüzleştik.
Evet.
Aslında ülke olarak deprem kuşağındayız. Bursa olarak da birinci derecede deprem kuşağındayız. Tabii yapılmış çalışmalar var, kentsel dönüşümler ama özellikle son 2 yıldır Bursalı hemşehrilerimiz biliyorlar ki 14 ayrı noktada büyük ölçekli, büyük montanlı 70 bin konutluk bir dönüşümü totalde başlattık ama inşallah yeni dönem için bunu 100 bin konut olarak totalde farklı alanlarda Devletimizden, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan aldığımız güçle de destekle de belediyemiz imkanlarını da kullanarak Bursalı hemşehrilerimizin bu konuda beklentileri var açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Bursa hızlı ve tabiri caizse hormonlu büyüyen bir şehir. Dolayısıyla da o çöküntü alanlarını daha da değiştirmek, dönüştürmek adına önemli yatırımlarımız olacak. Ulaşımla alakalı sürpriz.
Yani ilk önceliğiniz aslında Türkiye'nin genelinde de olması gerektiği gibi deprem konusu olacak.
Tabii tabii. Tabii tabii. Mesela ben iki önemli konuyu hep söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle belediyeci arkadaşlarımıza. Çünkü 4 dönemdir belediye başkanı olduğum için sorulduğunda şu an Türkiye'nin en popüler, hatta dünyanın en popüler iki konusu var. Bir, deprem, kentsel dönüşüm ve dirençli şehirler, sağlıklı şehirler.
Hı hı.
İkincisi de iklim değişikliği ve kuraklık. Kuraklıkla alakalı özellikle konuya girmedim çünkü şunun için çok büyük bir baraj projemiz Bursalı hemşehrilerim bildiği ihalesini yaptık, çalışmalar başladı. 2025 yılı ikinci yarısından itibaren zaten bir sorun yok ama gelecek 35-40 yılında 2060'ları gören bir projeksiyonda bir sorun olmayacağı için o konuya hiç girmiyorum. Ama özellikle kentsel dönüşüm konusu, dirençli şehirler konusu birinci konumuz.
Hı hı.
İkinci konumuz da yine tüm büyük şehirlerin ana konularından bir tanesi olan ulaşım başlığında trafik, otopark, toplu taşıma ve benzeri konularla alakalı sürekli iyileştirme, sürekli bir düzenleme içerisinde olacağız inşallah.
Ulaşım, evet. Hı hı. Süper. Ellerinize sağlık şimdiden. Yani daha doğrusu henüz seçim sonucu 31 Mart'ta belli olacak. Ama biz size başarılar dileyelim. Başkanım, Lider Haber izleyicilerine, Bursalılara vermek istediğiniz ekstra mesajlarınız varsa buyurun dinleyelim sizi.
Şimdi az önce de bir arkadaşımız sordu. Seçim sattım halinde nasıl koşturacaksınız, neler yapacaksınız?
Hı hı.
Bursalı hemşehrilerim, ben 2,5 ay sonra 20 yılı tamamlamış olacağım ilçe belediye başkanlığımla beraber.
Hı hı.
Bizi iyi tanıyorlar. Bizi tabii tabii 20 yılı tamamlayacağım.
20 yılı tamamlayacaksınız.
Bu 5. dönemim olacak toplamda ilçeyle beraber.
Yani af buyurun, çok genç görünüyorsunuz Sayın Başkan.
Evet.
Yani ben yine şu an o yüzden pek 20 yıl bana çok uzun bir süre gibi geldi.
<laughs> 33 yaşında başladığım için ben Bursalı hemşehrilerim beni çok iyi tanıyorlar da bizi zaten başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız olmak üzere bizi ve bizim belediyecilik anlayışım ama şahıs olarak da tanıdıkları için ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki zaten hep böyle bir seçim varmış, hep devamlı teyakkuz halindeymiş gibi çalışıyorduk.
Evet. Hı hı.
Aynı samimiyetle, aynı tevazuyla, aynı gayretle çalışıp inşallah öncelikle onların ilgilerine mazhar olmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum Genel Başkanıma, Cumhurbaşkanıma, parti büyüklerime beni bu işe layık gördükleri için bir kez daha.
Hı hı.
Ama bir taraftan da tabii ki Bursalı hemşehrilerimizin reyleriyle, oylarıyla bu iş belirlenecek. İnşallah bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da onların ilgilerine mazhar olmaya çalışacağız. Lider Haber'e de çok teşekkür ederim. Bursa olarak biz de heyecanla takip ediyoruz.
Evet.
Öyle söyleyeyim yani.
Biz çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bu güzel yorumlarınız için.
Sağ olun.
Sağ olun, bu yoğunlukta bize zaman ayırdınız. Çok sağ olun Sayın Başkan.
Estağfurullah. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum tekrar Lider Haber adına.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.